Herkese merhaba. Basit bir fısıltıdan küresel bir manşete, en sıradan sohbetten en karmaşık medya kampanyasına iletişimin tam olarak nasıl işlediğini hiç merak ettiniz mi? Bugün iletişimin anatomisini, bütün katmanlarını tek tek açarak inceleyeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. İşte her şey aslında bu soruyla başlıyor. Bir fikrin, bir bilginin ya da bir duygunun iki kişi arasından çıkıp milyonlara nasıl ulaştığını anlamak için en temelden başlayacağız ve adım adım büyüteceğiz resmi. Bu yolculuk iletişimin özünü kavramamızı sağlayacak. Şimdi her şeyin başladığı yere, o ilk kıvılcıma inelim. İletişim dediğimiz şey en ama en basit haliyle nasıl bir süreç? Gelin bu temel mekanizmayı birlikte bir çözelim. Bakın, karşınızda iletişimin beş temel adımı. Her şey bir kaynakla başlıyor. Yani aklında bir fikri olan, bir mesajı oluşturan kişi veya kurum. Bu kaynak fikrini alıyor ve sembollere dökerek bir ileti, yani bir mesaj oluşturuyor. Bu mesaj bir kanal aracılığıyla, ki bu söz olabilir, yazı olabilir, bir görüntü olabilir, alıcıya ulaşıyor. Ve işte en kritik adım, alıcının tepkisi, yani yansıma ya da geri bildirim. Bu olmadan iletişim duvara konuşmaktan farksız olur, değil mi? Ama durun, bu süreç hiçbir zaman bu kadar pürüzsüz işlemiyor. İşte tam bu noktada devreye gürültü giriyor. Gürültü ne mi? Mesajı bozan her şey. Bazen fizikseldir. Mesela kalabalık bir odadaki o uğultu gibi. Bazen psikolojiktir, ön yargılarımız gibi. Bazen de semantiktir. Hani bir arkadaşınız size ilginç der de bunun bir iltifat mı yoksa gizli bir eleştiri mi olduğunu tam anlayamazsınız ya. İşte o, gürültü, iletişimin adeta baş düşmanı diyebiliriz. Temelleri anladık, şimdi bir adım geri çekilip resmin biraz daha büyüğüne bakalım. O en basit süreç farklı iletişim türlerinde nasıl şekilleniyor ve biz bu etkileşimleri anlamak için nasıl modeller kuruyoruz? En temel ayrımla başlayalım. Sözlü ve yazılı iletişim. Sözlü iletişim çok hızlıdır, anında geri bildirim alırsınız ama bilirsiniz söz uçar. Yazılı iletişim ise tam tersi, kalıcıdır, kanıt gibidir ama geri bildirimi yavaştır, o anlık sıcaklığı yakalamak zordur. Yani kullandığımız kanal iletişimin bütün doğasını değiştiriyor. Bu süreci anlamlandırmak için ilk başlarda geliştirilen modellere bir bakalım. Bunlar iletişimi daha çok tek yönlü bir otoban gibi görüyordu. Lasswell'in meşhur bir formülü var mesela. Kim neyi, hangi kanalla, kime, ne etkiyle söylüyor. Gördüğünüz gibi sanki bir bilgi paketi A noktasından B noktasına gönderiliyor, o kadar. Ama şöyle bir düşünelim, gerçek hayattaki bir sohbet hiç tek yönlü olur mu? Tabii ki hayır, sürekli bir alışveriştir.
İşte Osgood-Schramm modeli tam da bunu gösteriyor. Bu dairesel model diyor ki, iletişim dinamik ve iki yönlü bir süreçtir. Yani bir konuşmada her iki tarafta aynı anda hem kaynak hem de alıcıdır. Mesajlar sürekli olarak kodlanır, yorumlanır ve geri bildirimle yeniden şekillenir. Tıpkı gerçek bir diyalog gibi, sürekli bir akış halinde. Şimdi, işleri iyice büyütme zamanı. O iki kişilik diyaloğun arasına teknoloji, yani medya girdiğinde ne oluyor? Medya bu süreci nasıl alıp devasa boyutlara taşıyan bir amplifikatöre dönüşüyor? Kitle iletişim araçlarının, yani medyanın toplumda çok temel işlevleri var. Bizi bilgilendirir, evet, eğitir, eğlendirir, aynı zamanda bizi sosyalleştirir. Ne demek bu? Toplumun değerlerini, kurallarını, normlarını bize öğretir. Ve belki de en önemlisi, dördüncü kuvvet olarak bir denetim, bir gözcülük görevi üstlenir. Peki medyanın üzerimizdeki gücü ne kadar? Bu soruya verilen cevaplar tarih boyunca epey değişmiş. İlk başlarda hipodermik iğne diye bir model vardı. Sanki medya mesajlarını bir şırıngayla doğrudan kitlelerin damarına enjekte ediyor, herkesi aynı şekilde etkiliyordu. Sonra anlaşıldı ki iş o kadar basit değil. İki aşamalı akış gibi kuramlar dedi ki, mesajlar önce kanaat önderlerine, yani güvendiğimiz insanlara ulaşıyor ve kitlelere onlar aracılığıyla yayılıyor. Günümüzde ise gündem belirleme gibi teorilerle medyanın etkisinin belki dolaylı ama uzun vadede yine de çok güçlü olduğu kabul ediliyor. Tam bu noktada çok ilginç bir teori var: kullanımlar ve doyumlar. Bu teori o klasik medya insanlara ne yapar sorusunu alıp tersine çeviriyor ve diyor ki asıl soru şu: İnsanlar medyayla ne yapar? Yani bizler öylece oturan pasif alıcılar değiliz. Bilgi almak, eğlenmek, sosyal bağlantı kurmak ya da kişisel kimliğimizi güçlendirmek gibi ihtiyaçlarımızı karşılamak için medyayı aktif olarak kullanıyoruz. Ve geldik en geniş çerçeveye. Medya, güç ve toplum arasındaki o karmaşık, o girift ilişki. Artık basit bir iletişim sürecinden değil, kamuoyunu şekillendiren, siyaseti etkileyen devasa bir yapıdan bahsediyoruz. Gündem belirleme kuramı medyanın en incelikli gücünü ortaya koyuyor. Medya bize ne düşüneceğimizi söylemekte her zaman başarılı olmayabilir ama ne hakkında düşüneceğimizi söylemekte inanılmaz derecede başarılıdır. Hangi konuların önemli olduğuna, akşam haberlerinde neyin tartışılacağına karar vererek bütün kamuoyunun dikkatini bir yöne çeker. Tabii bu yönlendirme bazen manipülasyonun sınırlarına dayanıyor, yani propagandaya dönüşebiliyor. Ekranda en yaygın tekniklerden bazılarını görüyorsunuz. Ad hominem, yani kişiye saldırma, argüman yerine doğrudan kişiliği hedef alır. Ya da bandwagon, yani sürü psikolojisi. Hani herkes böyle yapıyor, öyleyse doğrudur yanılgısını yaratır. Bu teknikler ikna ile manipülasyon arasındaki o ince çizgiyi bize çok net gösteriyor.
Peki tüm bu kuramlar ve teknikler bizim kendi hikayemizde nasıl işliyor? Şöyle bir Türkiye'nin medya yolculuğuna bakalım hızlıca. Her şey bin sekiz yüz otuz birde devletin sesi olan ilk resmi gazete Takvimi Vekai ile başladı. Ama asıl büyük kırılma hepimizin bildiği doksanlarda yaşandı. Özel televizyonların ortaya çıkışıyla rekabet öyle bir kızıştı ki o meşhur promosyon savaşları başladı. iki binlerden itibaren ise oyunun kuralları bir kez daha değişti, dijitalleşme hayatımıza girdi ve RTÜK gibi düzenleyici kurumların gücü artarak bugünkü medya manzarasını şekillendirdi. Ve bu da bizi en başa, o ilk soruya geri getiriyor ama modern bir dokunuşla. Geleneksel medyanın yanında artık sosyal medya algoritmalarının olduğu bir dünyada gündemi gerçekte kim belirliyor? Medya patronları mı, siyasetçiler mi, yoksa bizim verilerimizle beslenen o görünmez kodlar mı? İşte bu üzerine hep birlikte düşünmeye değer bir soru.